Merhaba. <laughs> Bazen içimden kediler benim dileklerimi yerine getirmek için buralardalar diye demek geçiyor. Dün Pamuk Prenses'i özledim. Şu kediyi özledim, bu kediyi özledim. Keşke gitmeselerdi falan filan diye yakarırken <laughs> işe gitmek için sokağa çıktığımda Pamuk Prenses önüme geçti. Yanında Tosun Paşa. Rüya gibi. Harbi harbi rüya gibi. İkisi de tertemizdi. Sağlıklıydı. Muhtemelen caddenin öbür tarafındaki komşulardan biri şey yapmış, besliyor, sahipleniyor. Ya da oralarda bir yerlerde yiyecek buluyor. Kediler ikisi de tertemizdi. Yalnız Pamuk Prenses'in kulağının arkasında yara vardı. Bu arada Cesur. Cesur, evet, köfte bulup getiriyorlar. Biri onlara köfte veriyor. Evet. Ben de Cesur nerede? Hayvanı açık bıraktık. Hayvanı aç bıraktık, aç kaldı diye şey yapıyorum. Cesur köfte ağzında koca bir köfteyle çıka geldi. Biri onlara köfte veriyor. Bu neresi olabilir? Aşağı tarafta restoranlar var. Oraya kadar gidiyorlar. Anladım. Oradan bir şey getirip yiyor. Şu halde bizim Neferkiki'nin de hayatta kalma ihtimali yüksek. Neferkiki gerçekten sevimli bir kedi. Yalakalık yapmayı becerir mi bilmiyorum. Atarlı bir kedi. Pamuk Prenses ağırbaşlıydı. Nazik bir kedi. Ama en çok mağduriyet yaşayacak kuşkusuz Tırmık. Daha çok tecrübesiz. Bir yaşına bile gelmemiş. Evden ayrılalı.
Hadi Neferkeki 4 yaşında. Pamuk Prenses 3 yaşında. Onların belli bir hayat tecrübesi, belli bir şeyi var. İnsan anlayışı var. Hoş, evden fazla uzaklaşmış olmasalar bile onların hayatta kalma ihtimali daha yüksek. Fakat özellikle tırmığın başına ne geldi çok çok merak ediyorum. Keza diğer kedilerimde Bulut kayıp, sürmeli kayıp. Onların da başına ne gelmiş olabileceğini harbi harbi merak ediyorum. Gamze sen geziyorsun, yavruları bıraktın, sıkıldın galiba. Bu arada bu küçük hanım hasta gibi. Bu sabah diğer kedilere mama verirken yerinden kımıldamadı bile. Üşüyor gibi. Biraz onu şöyle şeylerle takviye edelim, ısınsın. <laughs> He? Ne oldu? Üşüttün mü sen? Ne oldu? Hı? Hadi bakalım şunlarla bir takviye edelim sağını solunu. Ha? Şöyle. Şunu da üstünü şöyle örtelim. Hı? Tamam. Tamam. Heh, burası sana yuva olsun. Tamam. Şimdi biraz daha sıcak olur. Hadi bakalım. Aa, daha çoraplarımızı giymedik. Çok fazla zamanım yok. Evet. Günün bombası Pamuk Prenses'in görüntü vermesiydi. Akşam da bir şeyler yemek için geldi. Seslendim, geldi. Yongrada'nın tavuğundan ona da bir pay ayırdık. Açtı. Akşam açtı. Ama üstünün başının temiz olması, Tosun Paşa'nın yanında olması ve daha da önemlisi hamile olması <laughs> enteresan geldi bana. Bu arada orada biri dolanıyor. Kim bu? Hangi kedimizmiş bu? Pencereden atladı. Komşunun pencere önünden atladı. İçeri girmedi elbette ama açık olsaydı içeri de girerdi. <laughs> Ha, evet. Evet. Harbi harbi.
Şu emeklilik günlerimi iple çekiyorum. Bahçeli bir yer ya da geniş bir arazi. Basit bir çekme karavan. Bir kenara koysak kimse bir şey diyemez. Sadece tuvalet sorunu var. Ona da ruhsat almak gerekir. Evet. Öyle sakin bir köşeye çekilmek var. Ya da tamamen dağ başına gitmek var. Ama o zaman kedileri alıp götürebilecek miyiz? Sorun orada. Hı? Uyudun bizimki. Vallahi üşüyormuş bu. Bütün gece üstümdeydi. Benim pencereler kapanmıyor yaz boyu. Dolayısıyla içeride sürekli bir serinlik, bir sirkülasyon var. Evet, kedilerin keyfi yerinde, yavruların keyfi yerinde, benim de keyfim yerinde. <laughs> Özellikle Pamuk Prenses'i yeniden görmenin verdiği bir mutluluk var. Yongrada ile aramız şey yaptı, düzeldi. Sabah gelip benden mama istedi. Biraz erken istiyor. Saat 3 sıralarında, 3.30 sıralarında. O saatte uyanmak hoşuma gitmiyor ama artık kalkıp Yongrada'ya yiyecek bir şeyler verme zahmetine katlanıyoruz. Aksi takdirde küsüp gidecek bu hayvan. Yongrada'nın gitmesini istemiyorum. Evet, fazla zamanım kalmadı. Birazdan çoraplarımı ayağıma çekip ayakkabılarımı giyip yola çıkacağım. <laughs> Kediler bahçede koşturuyor. Yavrular da evin içerisinde koşturuyorlar. Salonu hiç göstermiyorum çünkü kirletmişler salonu. Durum böyle olunca muhtemelen cumartesi günü izin kullanacağım. Cumartesi günü izinliyim. Cumartesi günü yine temizlikle geçecek. 3 gün olmadı. 3 gün, 4 gün olmadı.
Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.